Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni Ark serimize hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceden Ark serisi yapmıştık. Ark videoları çekip atmıştım ama yeni karar aldım arkadaşlar. Ark'a yeniden başlayacağız. Yeniden yerleşeceğiz. İşte yeniden dinozorları evcilleştireceğiz. Yeniden görevleri yapacağız. İşte yine maceralar. Daha önce gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Keşfetmediğim mağaralar vardı. Onları keşfedeceğiz beraber. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar oyunun bana başlangıçta vermiş olduğu görevleri yaparak seviye atlamaya çalışıyorum. Seviye atladıkça arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üretilecek şeylere puanlarını açıp gelişiyoruz. İşte yeni binalar, işte yay yapabiliyoruz, ok yapabiliyoruz. Seviye atladıkça bunlar açılıyor arkadaşlar. Gelişiyoruz kısacası yani. Seviye atlamak o yüzden oyun için önemli. Ve ben de şimdilik oyunun bana başlangıçta vermiş olduğu görevleri yaparak seviye atlamaya çalışıyorum. İşte avlanarak seviye atlamaya çalışıyorum. Şu andaki oyunun bana vermiş olduğu görev işte saman ev yapmak. Gördüğünüz gibi zemini atmıştım ben daha önceden. Şimdi duvarları yapacağız. Yani seviye atlamak önemli arkadaşlar. Yani oyunun vermiş olduğu görevleri yapmak da önemli. Seviye atlamak için. Şu an görmüş olduğunuz gibi duvarları yaptım. Kapı çerçevesini yaptım. Kapı yerleştirdim. Şimdi sağ üstte zaten arkadaşlar hep ne yapacağımızı oyun bize söylüyor. İşte çatı yapmamı söylüyor. Ben daha önceden üretmiştim. Gördüğünüz gibi yerleştirdim. Görevi yapmış oldum arkadaşlar. Seviye seviye atladık. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi seviye atladık. Ve seviye atladığımız zaman bize burada engramları da puan veriyor arkadaşlar. Burada daha önce üretemediğimiz şeyleri üretmemiz için bize puanlar veriyor. Bu puanları üretemediğimiz şeyin üstüne gelip puanları oraya veriyoruz arkadaşlar ve artık işçiliği açık oluyor. Artık onu üretebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Mesela Arç ve Avaneli de üretebilmemiz için bu puanları vermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık işçiliği açık. Artık üretebilirim.
Neyse arkadaşlar, şimdilik oyunu daha önce hiç oynamamış ya da hiç izlememiş olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Böyle yerdeki taşları toplayabiliyoruz oyunda. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra böyle bitkilerden meyve toplayabiliyoruz. Lif toplayabiliyoruz. Lif çok önemli arkadaşlar. Bir şey üreteceğimiz zaman lif önemli. Gördüğünüz gibi meyve topluyorum. Lif topluyorum. Ondan sonra arkadaşlar kazma üretmiştim daha önceden. Kayaya gelip vurup taş çıkartabiliyoruz. Çakmak taşı çıkartabiliyoruz. Ayrıca metal çıkartabiliyoruz arkadaşlar ama metal nadir verebiliyor bu kayalardan. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra işte balta üretip tahmin ettiğiniz gibi odunları ağaçlardan kesiyoruz. Ayrıca saman da çıkartıyor arkadaşlar ağaçlar. Mesela arkadaşlar kazmayla ağaca vurduğunuz zaman daha çok saman çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Daha fazla saman verebiliyor. Aynısı taşlar için de geçerli. Baltayla taşlara vurduğunuz zaman arkadaşlar daha fazla taş elde edebilirsiniz. Ayrıca nehir kayalarında metal daha fazla çıkıyor arkadaşlar. Yani daha çok fazla veriyor. Şimdilik bu üstümüzdekileri depolama kutusuna koyalım. Şimdilik üstümüzü boşalttık arkadaşlar. Ben avlanmaya devam edeyim. Dodo'dan başlayalım. Güzel. Kaç XP lazım? 5, 8, 650 yapmamız lazım ki seviye 8 olalım. O zaman taş toplayarak, bitkilerden meyve, lif toplayarak XP kazanalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna daha yeni başladığım için bu konuma yerleştim. Başlangıç olarak uygun bir yer. Daha sonra geliştiğimiz zaman başka yerlere gidebiliriz. Başka yerlerde yerleşebiliriz. Şimdilik başlangıç seviyeleri için uygun bir yer burası. Burada avlanacağız. İşte burada gelişeceğiz. Ondan sonra bakarız artık. Daha büyük evler yaparız. Şimdilik bize yeterli bu ev.
Şimdi avlanmaya devam edelim. Bunları avlamayı çok seviyorum. Çünkü kaçma, kaçma. Zehir püskürttüğü için arkadaşlar hem görüş alanınızı kısıtlıyor hem hareketleriniz kısıtlanıyor. Ondan sonra bir de saldırıyor şerefsiz. Neyse. Dediğim gibi şimdilik taş görünce de toplayacağım. Odun toplayacağız. Saman, lif, et toplayacağız. Deri toplayacağız. Ki gelişelim. Dodolar sevimli aslında. Avlamam ama yani kolay et, kolay deri. Çok da uğraştırmıyor. Şimdi üstümüzü boşaltalım bir biraz daha. Bir dakika ya arkadaşlar. Onarabiliyoruz da. Şöyle bak, gördüğünüz gibi bana o puşlardan saldırdı. Dilophosaurus. İki tanesi. Çiftmiş bunlar. Yuvalarını yıkacağım. Yani durup dururken saldırırsınız, yuvanızdan olursunuz. Şu su depolama şeylerinden de yapalım arkadaşlar. Deri lazımmış. Hemen depolama yeri kutusundan deriyi alalım. Üretelim. Keşke XP daha fazla verse. Şunları denizden su doldurabilirsiniz ya da yağmur yağdığı zaman yağmur. Şimdilik kamp ateşimizi bu küçük evimizin ortasına yerleştirelim. Bir de acıkmışım. Et de pişirelim arkadaşlar. Dikkat ekleyelim. Et de koyalım. Ateşi yakalım, pişsin. Allah Allah, odun kalmamış. Varmış depo kutusunda. Pişmiş 3 tane. Bunu yiyelim. Karakter acıkmış. Bu arada karakterin ismi ne olsun? Yorumlara yazın.
Dodo öldürmem dedim normalde ama Dodo katil olduk. Arç ve avaneli yapıyı yapalım arkadaşlar. Bu bize lazım olacak. Taş lazımmış. Taş tamam. Ondan sonra deri. 15'te deri. Kaç taş lazım gerek kaldı? Hemen halledelim. Taş ver taş. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi artık üretebiliyoruz. Şu köşeye koyalım. Başka üretmediğim ne vardı? Basit yatak. Bunu yapalım. Çünkü arkadaşlar bunu bir yerden sonra basit yatağı yapalım. 15 odun. 15 odun. Oo. Şerefsizler toplantısı. 3 bana sorun çıkartır. İyi bari ayrıldılar. Şimdi bulaşmayalım. Gerek yok. Zaten odunum varmış. Hemen. Şu duvarı da yapalım. Burası açık kaldı. Tamamdır. Şu duvarı da yerleştirelim. Tamamdır. Şimdilik yeterli bir ev. Bunlar ayrılmış. Şunu indirelim. Seviyesi yüksekmiş. Hemen sevgilisi geliyor. Bunu aradan çıkarmam lazım. Birini indirdim mi ötekisi kolay. Sağ sol yaparak püskürttüğü şeylerden, saldırılarından kaçabilirsiniz. Mala döndü. Artık öldü. Şimdilik arkadaşlar videoyu bitirelim. Artık bundan sonra seviye 10'u geçtikten sonra bazı işte üretemediğim şeyleri üretebildiğim zaman artık video çekerim arkadaşlar. Şimdilik burada son noktayı koyalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani video hoşunuza gittiyse eğer videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.